Anam bunu bana mı aldın sen?
Ben değil, Prenses Fevziye göndermiş.
Bu bizim ilk düğün hediyemiz.
Hep böyle kal Efnan. Hiçbir zaman değişme. Masum, içten, duru.
Kalacağım inşallah, Allah nasip ederse.
Bugünü bir kenara yazın Monsieur Galip. Çünkü bugün Galip Payidar'ın bittiği gün.
Pierre Maksude'yi tutukladı.
Ne?
Sen benim kızımsın. Ben senin ruhundan geçenleri biliyorum. İster şehir yansın, kıyamet kopsun ama sen Aziz'in yanında ol, değil mi? Çünkü hala onu seviyorsun.
Babanın öldüğü gece oradaydım. Gittiğimde yerde yatıyordu. Odada sadece Pierre vardı.
Aziz yeni bölümüyle yarın Show T V'de.